Demek ki en yakınındakiler seni anlayamayacaklar. Bu Allah'ın bir kanunu meselesi. Anlaşılıyor mu? Bu yolun kaderinde ne var biliyor musunuz? En yakınındakiler seni anlayamayacaklar. İmam Kuşeyri diyor ki, kur bile imtihan olmayan kurbiyete eremeyecektir diyor. Bir insan yakınıyla imtihan olmadan yakınlığa eremeyecektir. Mesele bu yolun kaderiymiş. Bu bir adetullahmış, bu bir sünnetullahmış. Bu Allah Azze ve Celle'nin bir kanunuymuş demek ki. Bir insanın Allah'a yakınlığa ermesi için nasıl bir imtihandan geçmesi gerekiyor biliyor musunuz? En yakınıyla olan imtihandan. Oluyor muyuz, olmuyor muyuz? Annesiyle imtihan olan oluyor değil mi? Ne için? Namaz kıldığı için, hakikat yoluna gittiği için. Babasıyla imtihan olan olmuyor mu? Oluyor. Ortağıyla imtihan olan olmuyor mu? Ya bu adam benim İslam'a gönül verdiğimi öğrenir de işleri bozarsa ben şimdi nereden para kazanacağım diyen oluyor mu? Olmuyor mu? Peki biz o yakınlarımızla imtihan olmak zorunda mıymışız? Evet. Bu bir zorunluluk. Neden? Çünkü İmam Kuşeyri diyor ki kur bile imtihan olmayan kurbiyete eremez.